Basit namussuz değilim gibi evler
Bana Hülya Bozo, Bozo kim? Bozo kim? Koca kim? He? Bozo.
Ben senin değilim.
Sen sevgilin
Anladın mı evli erkekleri öpeyim. Allah'ın evli erkekleri peşinden
Ne sen öpüyorsun? Bozo, Bozo senin videolarını bana gösterdi, sen evine geldin. Beni çıldır bak söyleme. Sen o Bozo öpüş keşke bana gösterdin.
Ben bir adamla öpüşmüşüm.
Bana diyorsun da.
Senin gibi evli erkeklerin peşinden koşmamışım.
O zaman niye beni kınıyorsun? Niye beni kınıyorsun? Ben de sevgilim olabilir.
Seni. Açsana saçını kel kafa, kel toş. Fotoğrafları
Sen de kelsin. Sen de kafan kel. Senin saçın yok ki sen kaynak yapıyorsun. Siyah şeyle sıkıyorsun saçını kapatıyorsun.
Ben sıkıyorum göz önünde sıkıyorum. Kel toş.
Ha, yıka yıka. Yıka gel yıka.
Açsana saçını kel toş.
Lan yıka kaynakları çıkar senin saçını göreyim.
Kalk ben yıkıyorum sen eşarbını aç.
Hadi.
Kalk hadi kalk.
Hadi yıka.
Kalk.
Yıka.
Kalk Kel toş.
Saçını yıka. Böyle saçını, herkesin saçı dökülebilir. Niye kıskanıyorsun beni?
Senin saçın kel.
Kıskanıyorsun öyle. Kabul et, kıskanıyorsun. Kabul etsin.
Keltoş.
Keltoş sensin. Sen saçların hepsi dökülmüş.
Açsana keltoş.
Senin saçların hepsi dökülmüş. Keltoş sensin. Ben üstünde prim yapma. Sen saçların hepsi dökülmüş.
Senin saçın yok ki.
Kaynak yapıyorsun.
Keltoş.
Siyah boya döküyorsun. Benim saçlarım var.
Ya bu eşarbını çıkarsana sen.
Ben de yapabilirim. Ben de kaynak yapabilirim.
Ya bir çıkar saçını, çıkar.
Ben saçımı sıfıra vermişim. Saçımı sıfıra vermişim. Sıfıra vermişim.
Keltoş yumurta kafa seni. Kes sesini de güzel.
Ha, senin ayı gibi değilim.
Ama Yazgül de güzel bir kadın yani.
Ayı ayı.
İnşallah bir eşarbını çıkarsın bir güzellik.
cüce. Cüce cüce.
Ama aşkım Yazgül de güzel bir kadın yani.
cüce cüce. Cüce söyle.
Gerçekten.
Cüce ben senden uzun boyluyum. Boyun bana yeter canım.
Sen de güzel-
Kıskanma beni. Beni kıskanma.
Sen de güzelsin ama Yazgül'le 15 yaş farkımız var, güzel.
Benim boyum var. Fiziğim var. Senden genç güzelim kıskanıyorsun. Kıskanıyorsun.
Hayır.
Yer cücesi.
Bir şey söyleyeyim mi Hülya?
Sen bana laf sokmazsan ben de
Hülya bir şey söyleyeceğim. Keltoş falan deme Hülya yazık ya.
Teknede kulağıma ısırdı.
Yer cücesi.
Keltoş falan deme.
Adile Naşit. Bir de bana Adile Naşit laf sokuyor.
Ama ben senden uzunum vallahi.
Adile Naşit he bellidir. Valla
Hadi ben ondan
Ben bir dakika.
Sen beni kendin rakip buluyorsun.
Evet.
Sen patladın.
Tamam da ben senden daha uzun boyluyum.
Ben bir dakika.
Evet.
He, Valla ben senden uzun boylu güzelim.
Bir dakika.
Bir dakika para avcısı.
Kıskanıyorsun beni.
Sen evime geldin dur. Evime geldin yatak odamda vücudumu gördün. Dedin ki bu vücut bende olsaydı bütün erkeklerin kandırıp paralarını yerdim dedin.
Hülya'nın vücudu güzeldi. Gerçekten süt gibi vücudu var.
Zor.
Ya itiraf atma.
Ki bu vücut bende olsa Parasını yerdim Aç köpek.
Senin vücudun nereye güzel Hülya? Senin vücudun hepsi yamuk yamuk. Senin vücudun hepsi yamuk yamuk. Senin vücudun hepsi yamuk. Senin vücudun neresi güzel?
Lan senin abın simsiyah lan.
Senin buraları hepsi. Senin buraları hepsi böyle böyle hepsi sarkmış Hülya. Senin sırtın böyle kangura gibi.
Teşekkür ederim.
Hülya bunu nereden gördün?
Kangura gibi sırtın.
Ekmek Kur'an çarpsın ki öyle bir vücudu var ki.
Senin sırtın kangura gibi. Git göster bana ne söylüyorsun? Benim vücudum senden güzel.
Siyah bir vücudun var.
Valla ya.
Vücudun Tabii.
Ha, sen de aç saçını aç. Aç. Tabii demek ki sen benim vücudumu kıskanıyor öyle diyorsun. Hülya benim vücudumu da kıskanmış arkadaşlar.
Yazgül. Yazgül.
O yüzden böyle yapıyor. Hülya şimdi kadar hiç böyle görmedim.
Yazgül.
Hülya beni kıskanıyor arkadaşlar.
Yazgül. Yazgül.
Ederim.
Yazgül.